Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, günün ikinci videosunda karşınızdayım. Şimdi hacimce yüzde derişim üzerine konuşacağız. İlk dersimizde kütlece yüzde derişimi anlatmıştık. Şimdi hacimce yüzde derişimi anlatıyoruz ve bir sonraki dersimizde ppm derişimi ve bol miktarda soru ödevleri vereceğiz ve yarın da bunları tek tek çözeceğiz soru ödev kampında. Şimdi ders notları kitabımızı elimize alalım. Hemen sayfa 91'i açalım. Beraber dersimize başlayalım arkadaşlar. Evet. Ne görmeliyiz dersimizde? Sıvı çözelti hazırlama, hacim kütle ilişkisi kurabilme gibi durumları değerlendireceğiz. Evet, şimdi biz burada aslında sıvılardan oluşan, yani en az iki tane sıvıdan oluşan çözeltiler üzerine bir değerlendirme yapacağız. O zaman demek ki sıvılardan oluşan çözeltiler hazırlanırken genellikle hacimleri üzerinden bir hesaplama yapılır. Şimdi hacim birimi neydi? Litreydi ya da biz burada mililitre kullanabiliyoruz. Ya 1 litre deyince aslında 1000 mililitre gibi bir değerimiz vardı. Mesela bize bazen litre verir. Mililitreye çevirmemiz gerekir. Böyle ne yaparız? 1000'le çarpabiliriz. Şimdi hacimce yüzde derişimin mantığı şu ama bir önceki derste ne anlatmıştım size? Şunu demiştim. Değil mi? Kütlece yüzde derişimi şuydu. 100 gram çözelti içerisinde çözünen maddenin kütlesidir demiştim. Şimdi bu da aynı mantıkla aslında. Bak nedir? Bu sefer hacim değerlendirmemiz lazım. 100 mililitre çözeltide çözünen maddenin mililitre cinsinden hacminin ifadesi de hacimce yüzde derişimi. Aslında diğeri kütleydi, bu da hacim. Pek bir farkı yok gibi. Sadece bir durum var, ince bir durum. Birazdan onu not olarak da vereceğim. Şimdi biz hatırlar mısınız? Kütlece yüzde derişimi nasıl ifade etmiştik formül olarak? Bir kere bir daha buraya yazayım da daha iyi anlayalım. Hani bizim çözelti kütlemiz neydi? Çözücü artı çözünen kütlesi toplamıydı. Yukarıya ben çözünen kütlesini yazıyorum. Aşağıya çözelti kütlesini yazıyordum. Çarpı 100. Evet, böyle bir formülüm vardı benim. Peki aynı formülü biz hacimde yüzde derişimi de uygulayabiliriz. Yani hacim yüzde derişimi nedir? Şöyledir aslında. Tabii ki yukarıya biz çözünen hacmini yazacağız. Buraya mililitre olarak yazarsak aşağıya da çözelti hacmini yazacağız tabii ki mililitre cinsinden ve çarpı 100 diyeceğiz. Bak nasıl ki biz burada çözelti kütlesini toplarsak ne diyorduk? Çözünen kütlesi, evet, artı çözücü kütlesi diyorduk ya. Aynısını hani biz burada aslında hacimde de yapabiliriz. Ama bak şöyle bir şey var. İşlemli sorularda şunu kabul edeceğiz. Yani çözelti kütlesi, çözelti hacmi dediğimiz zaman aslında işlemli sorularda ne diyeceğiz? Çözünen hacmi ile, evet, çözücü hacminin toplamının işte yaklaşık olarak çözelti hacmiyle eşit olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden buradaki hani ihmal edebiliriz aslında bazı şeyleri. Ama biz normalde aslında bak burada not olarak vermişim onu. Sıvıların ayrı ayrı hacimleri toplamının çözelti hacmine eşit gelmediğini bilelim. O yüzden yorum sorularına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bak normalde sayısal işlemlerde şunu diyeceğiz. İşte 20 mililitre alkolle Efendim 80 mililitre suyun toplamını biz 100 mililitre çözeltiymiş gibi değerlendirebiliriz. Ama bu sayısal işlemlerde bunun için değerlendirilebilir ama acaba bu sözel sorularda böyle mi de değildir. Çünkü 20 artı 80 100 olmayacak. Neden biliyor musunuz? Sıvılarda boşluklar var ya, 20 artı 80'den işte 98 gibi 99 gibi bir değer gelecektir. O yüzden biz burada sayısal sorularda ihmal edebiliriz belki ama sözel sorularda ihmal edemiyoruz. Şimdi bununla ilgili size bir uygulama yapacağız burada. Şimdi bak demişiz ki hacimce %40 derişiminde 600 mililitre eterli su çözeltisi nasıl hazırlanır diye sormuşum. Bak şimdi çözeltimizin hacmi 600 mililitre ve hacimce %40. Hatırlıyor musunuz? Çözeltinin yüzdesini çarparsak biz çözünen maddesini bulabiliyorduk. Deminki örnekte bunu yapmıştık. Deminki derken bir önceki dersimizde neydi o işte? Kütlece yüzde derişim. Bak ne yapacağız bu durumda? 600'ü biz 40 ile çarpıp 100'e böldüğümüz zaman evet ne geliyor burada? Burada 240 mililitre eter gelmiş oluyor. Geriye ne kaldı? 600'e kalmak için. 240 mililitre eterse 360 mililitre de sudur. Bak şöyle bir şey demiyorsun aslında. Bak şunu dersen yanlış olur. 240 mililitre eter alırız. Üzerine 360 mililitre su ilavesi yaparız. Çözelti hazırlarız. Hayır bak bunu dersen hatalı olmuş olur. Peki nasıl yapacağız? Bak şöyle yapacağız. 240 mililitre eter alınır. Tamam mı? Sonra üzerine bunun üzerine çözelti hacmi, bak bununla ilgili sınavda soru çıktı. Söyleyeyim ben size. Ve size de sorabilirler. Arkadaşlar burası çok önemlidir. Ve eleyici bir soru olur. Çözelti hacmi 600 mililitre olana kadar ne yapıyorum ben buna? Saf su ekliyorum. Eklenir diyelim. Ve bu şekilde çözelti hazırlanır. Şimdi Rahmi diyor ki hocam diyor 240 artı 360 600 olduğuna göre hani 240 mililitre eter alıp üzerine 360 mililitre su ilavesi yapsaydım da bu çözelti hazırlanırdı diyor. Hayır olmaz. Neden biliyor musun? Bak 240 mililitre ve 360 mililitre ikisi de sıvı. Sıvılar arasında boşluk olduğu için ikisini topluyorum. Belki 599 mililitre gelecek. O yüzden olmaz işte. Ya ne yapacağız o zaman? 240 mililitre eteri bir ölçeceğiz. Bir kaba alacağız. Üzerine çözeltimizin hacmi 600 olana kadar su ilavesi yapacağız. Bak bununla ilgili çıkmış sınav sorusu var arkadaşlar. Unutmayın bunu. Burası çok önemli. Şimdi biz tabii ki dersimizi pekiştirmek için soru çözmemiz lazım. Birkaç soruyla dersimizi değerlendirelim bakalım. Şimdi demiş ki hacimce %30'luk 500 mililitre etil alkol su karışımından kaç mililitre alkol eklenirse yeni çözelti %60'lık olur. Şimdi bak 500 mililitre %30'luk diyor ya. Şimdi şöyle ki 500'ün biz %30'unu bulalım hemen. Yani 500'ü 30'la çarpı 100'e bölelim. Evet ne olur bu durumda?
150 mililitre olur. 150 mililitre bizim elimizde etil alkol olur. Geriye ne kaldı bak 500'e kalmak için? Hani 500'ün 150 mililitresi etil alkol ise geride 350 mililitre. Demek ki 350 mililitre bizim burada suyumuz var yaklaşık olarak. Yani bunu biz sayısal işlemlerde ihmal etmiyoruz. Böyle değerlendirebiliriz. Pekala. Şimdi diyor ki benim burada ne kadar alkol ilavesi yapmam lazım? Bak şimdi formülümüz neydi? Çözelti yüzdesi eşittir çözünen hacmi, değil mi? Çözünen hacmi bölü çözelti hacmi çarpı 100 diyebilirim. Bak formül buydu. Peki ne kadar olmasını istiyorum çözeltimiz hacminin? %60. 60 eşittir diyeceğim. Tamam mı? Çözünen hacmimiz ne kadarmış? 150 mililitre. Peki o zaman bu durumda 150 bölü, evet. Şimdi ben buraya ne yapıyorum? Kaç mililitre alkol ilavesi yaparsam 150 ama artı x diyeceğim. Değil mi? X mililitre ilavesi yapayım o zaman bu durumda. Peki çözelti hacmimiz 500'dü ya. O zaman ne olur? 500 artı x olur. Çarpı formülden gelen 100. İşte bunu kullanacağım. Yani çözünen hacmimiz 150 idi ama x daha ilavesi yaptım. Pekala. Çözelti hacmimiz 500'dü ama çözünen hacmine x ilavesi yapınca çözelti hacmimiz de otomatikman x kadar artmış oldu. Bu durumda ben bunu çözeceğim işte. İşlem arkadaşlar burası. X'i bulmam lazım. 60 ile 100'ü sadeleştirirsek bak burası 3 olur. Burası 5 olur. Evet, içler dışlar çarpımından ne olur işte 750 artı, evet bakıyorum ki 5x eşittir 1500 artı 3x'miş. Evet, bu durumda 2x eşittir 750. X de bu durumda 375. Demek ki 375 mililitre daha ilave yapmam gerekiyormuş. Cevap da bu durumda C seçeneğidir. Evet, geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi bakalım burada bize bir kolonya vermiş. Bizi ferahlatsın o zaman bu sorumuz diyelim. Şimdi kolonyanın derece ifadesi vardır değil mi? Görürüz işte 65 derece der, 80 derece der falan filan değil mi? Bu neymiş aslında bak, bu derece ifadesi hacimce yüzde derişimini vermektedir diyor. Mesela 72 derecelik kolonyanın aslında 100 mililitresinde 72 mililitre alkol var. Yani %72'lik demek istiyor aslında. Olay bu. Kolonya bir çözeltidir. Etil alkol su çözeltisidir aslında normalde. Peki 75 derecelik 600 mililitre kolonyada acaba kaç gram alkol bulunur diye sormuşum. Şimdi bak ne yapacağım burada? Demek ki şöyle ki elimde 600 mililitre kolonya var. 600 mililitre aslında burada bir çözeltiden bahsediyoruz değil mi? Peki bak %75'lik diyor ya. O zaman şöyle bir şey yapacağız. 600'ü 75 ile çarpıp aslında 100'e böldüğümüz zaman ne olur bu durumda bak? 450. Yani 450 mililitre demek ki burada alkol vardır. Geriye kalan 150 mililitre ne olması lazım? Saf su olması lazım. Yani peki bu çözelti nasıl hazırlanır derseniz şöyle mi hazırlanır? 450 mililitre alkol alıyoruz. Üzerine 150 mililitre saf su ekleriz. Derseniz ÖSYM amca burada size kızar. Ne yapacaksınız? Tabii ki şöyle yapacaksınız. 450 mililitre alkol alıyoruz. Üzerine çözelti hacmi 600 oluncaya kadar saf su ilavesi yapacağız demeniz gerekir. Anlaşıldı mı? Bak bunları öğrendiğimizi düşünüyorum. Şimdi dersimizdeki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Diyor ki bize acaba bu çözeltide kaç gram alkol var? Ben burada hacmini buldum. Hacimden nasıl grama geçebilirim? Değiştir M bölü V'den geçebilirim. Çünkü yoğunluk da bizim kütle bölü hacim. Şimdi bak yoğunluğumuz 0.8. Yani bak ne yapacağım? 8 bölü 10 yapacağım. Kütleyi ben burada bilmiyorum, x diyelim. Hacmimiz de 450'ymiş. Bak şuradan sıfırlar gider. 450 çarpı yani şurada 45 çarpı 8 kaldı görüyorsun ki. Buradan da 360 mililitre gelir. Evet cevabımız 360 yani E seçeneğimiz oldu deriz. Dersimizin son sorusunu çözmüş olduk gençler. Şimdi bak ben size artık yavaştan biraz ödevler vermek istiyorum. Şimdi bak bizim burada soru bankamız var. Test 69, 70, 71. Yani sayfa 142, 143, 144, 145, 146, 147. Bunları yavaş yavaş yapabilirsiniz. Bir tane daha dersimiz var. PPM derişim. Onu da 2 saat sonra zaten size anlatacağım ve zaten bu ödevleri yarın çözeceğiz de ama yavaş yavaş sizleri ısındırmak istiyorum şu anda. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.